Tayyip halk çocuğu. Halk çocuğu. Düşe kaka büyümüş. Çocukta sokakta dövüşmüş, attan düşmüş, ağaçtan düşmüş. Bu kule gibi binalarda yetişenler korkak olur. Tabiattan kopuk olur. Ben çocuktum, derede balık tutuyordum. Taşın altından bir avuç balık aldım zannettim. Yılan çıktı ki yılan. Korktum belli etmedim, savurdum. Hey! Adım çıktı yılan tutuyor diye. Hoşuma gitti. Mustafa Kemal'e hücum ederken o yılanı tuttuğum zevki duydum hayatım boyunca. Yılan kafası eziyormuş gibi kürsüyü yumrukladım. Darmstadt'ta bir konferans verdim. Amerika'dan gelmiş birisi, bir genç, kamerayı aldı. Amerika'ya döndü, bana telefon ediyor. Diyor ki ben fark edemedim. Elin kanamadı mı? Ne oldu? Bardağı kaldırır vururken, kaldırır vururken 3 defa bardağı kırmışım. Yenisi gelmiş. Haberim yok. Vallahi haberim yok. Elin kesilmedi mi diyor bana. Amerika'dan telefon ediyor. Sen şimdi Latif Erdoğan'ın da mır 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 söylediğini düşün. Kelime telaffuzla canlanır. Öfkeyi ifade vardır. Kızmayan adam mason ruhludur. Buğzu fillah, hubbu fillah. Allah için öfke, Allah için muhabbet. Müslümanın ölçüsü budur.